Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte çok güzel ayva tatlısı yapacağız. Tam da mevsimi şu anda. 5 tane ayvam var. Tavama, tencereme ne kadar alır bilemiyorum. Şimdilik henüz. Şekerim var. Üzerine krem şanti veya kaymak yapacağım. Şöyle şu şekilde. Şöyle ayvalarımı güzelce incecik soyacağım. Evet, şöyle ayvalarımızı ikiye böldük. İçlerini temizleyeceğiz. Şöyle şu şekilde bıçak yardımıyla. Böyle. Aynen bu şekilde. Şu şekilde hazırladığım soğuk suyumun içine yarım limon sıkacağım. Evet. Temizlemiş olduğum ayvalarımı da limonlu suyun içine koyacağım. Bir müddet böyle bekleteceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi ayva tatlımızın yapımına başlıyoruz. Şöyle temizlediğim ayva kabuklarını çok güzel bir şekilde yıkamıştım zaten ovalaya ovalaya. Şimdi bu kabukları ve çekirdekleri tenceremizin veya tavamızın dibine yayacağız güzelce. Evet. Bunu neden yapıyoruz? Kırmızı rengine vermesi için, özellikle bunu çekirdekleri sağlıyor zaten kırmızılığı vermesini. Ve şimdi ayvalarımızı alıyoruz. Şöyle tek tek dizeceğiz. Evet, benim tavam büyüklüğüne göre 2, 4, 6, 7 tane aldı. Yani 3,5 ayva. Bakın şöyle tepelemeli dolu dolu bir fincan, bir fincan toz şekeri. Her ayva için bir fincan toz şekeri koyuyorum ben. Sizler biraz daha keskin tatlı seviyorsanız şayet daha fazla da koyabilirsiniz. Evet, şekerlerimizi koyduktan sonra bakın şöyle 5-6 tane karanfil atacağım içine. Şöyle serpiştirelim. Bu da güzel bir koku ve lezzet veriyor. Arkadaşlar. Şimdi suyumuzu ilave edip ocağa pişmeye koyacağım. Ben aslında suyunu göz kararı koyuyorum ama sizlere göstermek için şöyle küçük bir su bardağım var. Çok büyük değil, küçük bir su bardağı. Onunla 1, 2, 3, 4 bardak koydum. Biraz daha alacak sanırım. 4 ve 5 bardak. Büyük su bardağıyla yaparsanız 4 koyun arkadaşlar. Şimdi kapağımızı kapatalım. Ocağımıza pişmeye alalım. Evet arkadaşlar, ayvalarım pişiyor. Bakın şöyle hafiften turunculaşmaya başladılar. Biraz daha pişmesini ve iyice renginin kırmızıya dönmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar şimdi de pişen ayvalarımı şöyle borcam tepsimin içine alacağım ve fırınlama yapacağım. Daha güzel oluyor. Biraz karamelize oldu muydu üstleri. Evet, bu şekilde. Şimdi biraz da suyundan koyacağım tabii ki. Yetmezse şerbetinden biraz daha ilave edebilirim. Fırınımın alt kısmına koyuyorum. Bakın tel koydum altına ve alt kısmına yerleştirdim şöyle şu şekilde. 220 derecede bir müddet pişmesini, kızarmasını bekleyeceğim. Ayvaları fırından aldım, ayva tatlımı. Çok güzel karamelize oldular. Gördüğünüz gibi lezzetine ayrı bir lezzet katıyor. Mutlaka denemenizi isterim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırından aldıktan sonra ayvalarımın üzerine biraz Hindistan cevizi ile süsledim. Ve şimdi krem şanti koyuyorum biraz da. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Kaymak biraz ağır oluyor üzerinde. Ondan dolayı ben krem şantiyi tercih ettim.
Üzerine biraz da şam fıstığı koyabiliriz. Şöyle. Görselini yapmak herkesin kendi elinde. Biraz el becerisi istiyor, el mahareti istiyor. Evet arkadaşlar, kabak tatlımızı böylece tamamladık. Yapan arkadaşlara afiyet olsun diyorum şimdiden. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Benim için değerli ve önemli. Hoşça kalın diyorum. Mutlu kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.